Balistik füzeleri vurabiliyorsunuz ama kıtalar arası nükleer füzeyi vurmak için kullanılan teknoloji aynı teknoloji değil. Bir balistik füzeyi vurmak için kullandığınız, örnek veriyorum, Patriot bir balistik füzeyi vurmak için yapılmış olan bir sistem. Havadan size geldiğinde yerden atılan bir füzeyi önleme yaparak, patlatarak bu füzeyi de vurabiliyorsunuz. Ama ben şöyle söyleyeyim. Kıtalar arası bir balistik füze önce atmosferin dışına çıkıyor ve daha sonra atmosfere müthiş bir hızla aşağı doğru inmeye başlıyor. Yapabileceğiniz tek hamle ne biliyor musunuz? Yukarıdan gelen bir füzeyi aşağıdan atılan bir füzeyle kafasından vurmak. Yani tabiri caizse kafa kafaya çarpıştırmak dışında durdurma şansınız yok. Patlatamıyorsunuz. Nükleer füzeleri imha ederken onu başka bir patlayıcıyla vuramıyorsunuz. Kafa kafaya vurarak.
İki nükleer olması gerekiyor.
Hayır. Bunda füzede şey yok, patlayıcı yok.
Patlayıcı yok.
Kafa kafaya vurarak etkisiz hale getirmeye çalışıyorsunuz. Patlatamıyorsunuz. Düşünün, binlerce kilometre hızla aşağı doğru inen bir nokta hedefi yerden atılan bir hedefle kafa kafaya vuracaksınız. Bunun başarı şansı Amerika Birleşik Devletleri çok uzun zamandır deniyor. Ama şöyle söyleyeyim. 6000 füzenin yalnızca %10 hatası olsa, %90'da başarılı olsa 600 tane füze Amerika kıtasına düşer. Zaten 600 tanesi koca kıtayı ve dünyayı yaşanmaz hale kılar. O yüzden de bu savaşın içerisinde bir nükleer savaşın kazananı olamaz.
Evet.
Yani özü şu.